Hak şerleri hayreyler. Zannetme ki gayreyler. Arif anı seyreyler. Mevlâ görelim neyler. Neylerse güzel eyler. Ne kadar hoş bir nazar değil mi? İnsan bilmez. Fakat hakikat tam da budur. Merhameti sonsuz yaratıcı, şer görünen hadiseleri de hayra tebdil eder. Aslında bizim şer gördüğümüz pek çok hadise neticesi itibariyle hayırdır, güzelliktir. Fakat alışverişini hep acelecilikle yapan insanoğlu bu güzel manzarayı seyredemez. Sabredip de merhametin olmazların dünyasında ışımasını göremez. Ve çoğu zaman da sonsuz bir merhameti suçlama bahtsızlığına düşer maalesef. Oysa yüce yaratıcı hayatımızı hayırla, merhametle, güzellikle çepeçevre kuşatmıştır. Bu husus Kehf suresinde bir iki misalle çarpıcı bir şekilde işlenir. Hızır Aleyhisselam'la Hz. Musa Aleyhisselam bir seyahate çıkarlar. Bu seyahatte Hızır Aleyhisselam bir yolcu gemisini deler. Bir çocuğu öldürür. Hz. Musa Aleyhisselam olanlar karşısında itiraz yollu ifadeler dile getirir. Öyle ya, içinde onlarca insan bulunan bir gemide delik açılmış ve bir çocuk öldürülmüştür. Bunlar zahiri olarak şer sayılabilecek fiillerdir. Hz. Musa'nın bu şaşkınlığını telafi adına Hızır Aleyhisselam şu mealle konuşur. İleride yolcu gemilerine el koyan bir zalim hükümdar var. Ben bu gemiye az bir darbe vurarak gemiyi hasarlı gösterdim. Dolayısıyla masum insanları taşıyan bu gemi bu hasarlı haliyle zalim hükümdara hoş görünmeyecek ve yolcular kurtulmuş olacak. Bu çocuk ise ileride zalim ve günahkar olacaktı.
Onu öldürerek bu hazin akıbetini engellemeye ve ailesine Allah'ın Celle Celaluhu daha salih bir evlat bağışlamasına zemin hazırladım. Deme şu niçin şöyle. Yerincedir o öyle. Bak sonuna sabreyle. Mevlâ görelim neyler. Neylerse güzel eyler. Ademoğlu hep acelecilikle iş yapar. Halbuki hikmet dediğimiz şey sabırla kendini buluverir. Ve her biri bir hikmet eseri olan ilahi icraatlar sabırla hissedilebilir. Biz içinde bulunduğumuz zamanı ve mekanı layıkıyla kavrayamazken Allah geçmiş ve geleceği her şeyiyle bilir. Hal böyleyken cehaletimizin bir eseri olarak başımıza gelenleri ve etrafımızda cereyan eden hadiseleri bazen tenkit ederiz. Hadiselerin önüne ve ardına tam vakıf olmadan, bunların nasıl neticeleneceğini bilmeden ve görmeden kaderi suçlarız. Böyle olunca da sıkıntılar hayatımızın yegane dokusu oluverir. Halbuki kulun yüce yaratıcısına karşı sonsuz bir itimadı olması esastır. Zira Allah Celle Celaluhu gündüzümüze güneş, gecemize ay ve yıldızlar, her amelimize büyük bir şevk ve lezzet, hastalığımıza şifa, açlığımıza nefis nimetler bahşederek bizim için sadece ve sadece güzellikler sunduğunu anlatmıyor mu? Sen Hakk'a tevekkül kıl, tefviz et ve rahat bul. Sabreyle ve razı ol. Mevlâ görelim neyler, neylerse güzel eyler. Kula düşen bu değil midir? Kendi vazifesini hakkıyla yerine getirmek, sonra da sonsuz merhamet sahibine tevekkül edip sabreylemek.
Bin bir isim ve sıfatı varken kulunu sadece Rahman ve Rahim sıfatlarıyla 114 defa selamlayan Allah Celle Celaluhu elbette her şeyi güzel yapacaktır. Öyleyse kendi işimizi eksiksiz yapmaya çalışıp Allah'ın Celle Celaluhu güzellikler madeni icraatlarını sabırla seyretmeye çalışarak rahatı bulabiliriz. Bir işi murad etme. Olduysa inat etme. Hak'tandır o reddetme. Mevlâ görelim neyler. Neylerse güzel eyler. Dua en safi bir ibadet, insanı rahatlatan bir amel. Fakat İbrahim Hakkı Hazretleri bu noktada mühim bir esası gösteriyor. Bir hususu hırsla istemememiz ve istediğimizin aksiyle neticelendiğinde de kabul noktasında inat etmememiz gerektiğini hatırlatıyor. Merhameti bol olan Allah'ın Celle Celaluhu hakkımızda takdir ettiği, buyurduğu her şey ondan geldiği için asla reddedilmemeli ve hayırlı olanın bu olduğu kabul edilmelidir. Böylece başımıza gelen hadiseleri doğru değerlendirmiş ve hayat yolunda uğradığımız her duraktan elleri dolu dolu ayrılmış oluruz. Sen addi zulüm sanma. Teslim ol, nara yanma. Sabret, sakın usanma. Mevlâ görelim neyler. Neylerse güzel eyler. Allah Celle Celaluhu merhamet sahibidir. Bununla birlikte o mutlak adalet sahibidir de. Adalete ters bir merhamet zulüm olduğundan biz çoğu zaman adalet tecellilerini zulüm zannedip ilahi adalet hakkında olur olmaz sözler sarf etme bahtsızlığına düşebiliriz. Bu konuda büyük bir İslam aliminin çok orijinal bir tespiti var. İnsanlar zulmeder. Kader adalet eder.
Tarih sahnesinde insanların yaşayageldiği zulümler, işledikleri zulümlerin kendilerine dönmesinden başka bir şey değildir. Yoksa insanı yoktan var eden ve sayısız nimetle onu kendine muhatap kılarak şereflendiren Allah Celle Celaluhu ona zulmetmekten beridir. Bilakis insana değer verdiği için ona yapılan zulümleri cezasız bırakmıyor. Hak'tandır bütün işler. Boştur gamu teşvikler. Ol hikmetini işler. Mevlâ görelim neyler. Neylerse güzel eyler. Hayatın akışında kendini kaybetmek istemeyen, hayatını manalandırıp ondan huzur bulmak isteyen insana tesirli bir nasihat. Hak'tandır bütün işler olsa gerek. Hayatta tesadüfe tesadüf edilemez. Her şey Allah Celle Celaluhu tarafından bir hikmete bağlı olarak işler ve hayat bu düzen içerisinde akar durur. Bir kuru yaprak bile ancak Allah'ın Celle Celaluhu izni dairesinde yere düşer. Böyle bir düşünce sahibinin hayatındaki en mühim duygu güven ve huzur olacaktır. Çünkü bilir ki hayatı büyük bir kudretin elinde. Rastlantıların hiçbir tesiri olmadan düzenle ilerliyor. Böyle bir insanın düşüncelerinde kargaşa, ölüm korkusu, başı bozukluğun verdiği gereksiz endişeler yer almayacaktır. Hayatı Allah Celle Celaluhu tarafından işlenilmiş bir kanaviçe gibi gören bir ruh sahibinden daha huzurlu kim olabilir ki? İşte şiirimizin en can alıcı, bam teline dokunan bir bölümü daha. Naçar kalacak yerde, nagah açar ol perde, derman eder her derde. Mevlâ görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her insan şahittir ki sonsuz merhamet sahibi en güçsüz, en aciz ve yardıma en muhtaç olduğumuz anlarda ansızın bir inayet kapısı açıverir. İşler öyle yürür ki hiç beklemediğimiz yollar açılır. Hiç tahmin etmediğimiz hadiseler cereyan eder. Hiç düşünmediğimiz kişiler sahneye çıkar ve olmazlar olur, libası giyer.
Kuluna şah damarından daha yakın ve ana babasından daha merhametli Allah Celle Celaluhu, onun imtihanlar altında ezildiği bir anda omuzuna kuvvet, ayağına fer, dizlerine derman verir de işlerin sarpa saracağı anlarda yollarına işaretler dizer. Öyledir Rahman'ın işleri. Yerlerde sürünmeyelim diye ufkumuzu göklere çekip maddi ve manevi miraç merdivenlerinde yücelmemiz için gayretimizi bekler. Ruhlarımızdaki hamlıkları, içlerimizdeki fenalıkları değişik vesilelerle törpüler. Cennetteki nimetlerinden tam manasıyla istifade edelim diye bizi hayatın şartlarında şekillendirir. Bu esnada naçar kaldığımız yerde rahmet ve inayet pınarlarını oluk oluk üzerimize boşaltır. Onun Celle Celaluhu kullarına rahmet ve inayeti bazen bir vesileye bakar. Hoş, sabrı cemilimdir, takdiri kefilimdir, Allah ki vekilimdir. Mevlâ görelim neyler, neylerse güzel eyler. Allah Celle Celaluhu Kur'an ve hadisler ışığında bilen, onu hakkıyla tanıyan irfan sahibi bir gönlün varacağı son noktadır bu. Böyle bir gönül rahattır, huzurludur. Çünkü her şeyi en iyi bilen, merhameti hudutsuz bir yaratıcı işlerine vekil kılmıştır ve neticenin hayırla noktalanacağını inancı tamdır. Kul böyle inanınca Allah Celle Celaluhu da böyle muamele eder ve her şey hayra çıkar. Zira Allah'ın icraatı kulun beklentisi yönündedir. Bundandır ki Allah Celle Celaluhu itimat eden rahata erer. Vallahi güzel etmiş. Billahi güzel etmiş. Tallahi güzel etmiş. Mevlâ görelim neyler. Netmişse güzel etmiş. İstikamet sahibi salim bir gönül, Allah'ın Celle Celaluhu bütün icraatlarının güzeller güzeli bir edayla nazarlarımıza arz olunduğuna eksiksiz itimat eder.
Böyle bir gönül hayır ve güzelliklerin ard arda şekillendiği şu alemi ibret nazarıyla seyredip yüceler yücesine aşk ve muhabbetini ilan eder. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri. Marifetname, Tevzifname. Tevzifname'ye ilişkin açıklayıcı yorumlar Zübeyir Selim. Seslendiren Mehmet AYDOĞDU. Allah'a emanet olunuz.